Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna v1.25 güncellemesi geldi. Ben de o güncellemeden size biraz bahsedeyim. Harca kazan sistemi geldi. Tabi bir üzücü haberim de var sizlere. Bir de sevindirici haberim var. Neon desen geldi. Harca kazan sistemi geldi. Ondan sonra Kar 98'de yeni desenler geldi. Yani kullanılan desenler biliyorsunuz. İşte MK12 olsun Kar 98'e kullanılmıyordu, grafiti falan. Bunların hepsi eklenebiliyor artık. Birazdan göstereceğim. O yüzden ben de aranızdan bir kardeşime şey destesi vereceğim. Kar 98 destesi vereceğim. Şöyle göstereyim. Mesela bir kardeşime 5 tane oluyor herhalde. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, Kar 98. Şundan vereceğim 34.500 zula altın arkadaşlar. Bir kardeşime yapmanız gereken abone olup yorumlara oyun isminizi yazmanız yeterlidir. Oyundan direkt yollarım, eklerim bu arada. Şimdi sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir de bir beğeni atarsanız mutlu oldum. Şimdi Kar 98'e bakarsak eğer, şöyle göstereyim size. Kar 98'de şu anda hani yeni desenler geldi. Şu an bu güncellemede toplamda 3 şey geldi. Harca kazan sistemi, neon desen, bir de bu yeni mesela Makon'a da takılıyor. Mesela köpek balığı normalde takılmıyor. Truva, T-Rex, <laughs> Horsan, neon, pardon, neon da bu şekilde bak. Neon'dan hiçbir şey anlamadım. ZT Kam öyle bir desen vardı, logosu vardı. Onu kaldırmışlar direkt. Anlamsız geldi bana. Her neyse. Terminator vardı zaten bence büyük ihtimalle. Ya da yoktu. Yoktu galiba. Ama bunda en sevdiğim şu oldu. Şu ya çok güzeldir. Ve üst eklenti olarak olaya bak arkadaşlar. Ve bu gelmiş. Abi böyle bir şey yok. <laughs> Şimdi belki siz de o deseni çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi çekiliş değil bu, böyle çekiliş gibi bir şey aslında. Böyle nasıl diyeyim size. Yani bir kardeşime 5 tane vereceğim. Tek yapmanız abone olup bildirimleri açmanız yeterli ve bu videoya bir beğeni atmanız. Şimdi harca kazan sistemi de şu şekilde. Ödül al mesela. Hop aldım. Ödül alındı. 605'te. 2670 zula altın harcasam bunu alabiliyormuşum. 198.000 zula altın harcasam bir adet full artı full Terminatörlü herhalde AK-47 alıyorum. 2670 zula altın harcayalım bakalım 30 günlük gelecek mi? Dur abi. Şimdi şansımızı deniyoruz. Kar 98 destesi de açacağım. Diğer hesaptan bu arada eklersem veririm. Evet, gelmiş 7 günlük. Biz marketten bir şey mi aldık? M93 güzel. Mesela market arkadaşlar bir desen alalım. Örnek veriyorum. Desteler. Desen çıkartmaya çalışacağım. Size vermiş olduğum Kar 98 mesela 10 tane aldım abi. Bunu açacağım. Örnek veriyorum. Harca kazan sistemine girdim. Evet.
Nasıl oluyor bu kadar? Abi bedava resmen ya. Resmen bedava şu an. Böyle olmaması lazım arkadaşlar da ben anlamadım bu sistemi. Anlayan varsa yorumda belirtin. Sizce v1.25 güncellemesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazarsanız çok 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 mutlu oldum. Böyle uyandım. Videomuz yok, içeriğimiz yok. Bizim için iyi oldu aslında ama kötü yanlar da var. Mesela üzücü haberimi söyleyeyim. Sezon marketinde her şey kaldırılmış. Mesela ben yeni hesap açmıştım. Desen alacaktım. Yani deste alacaktım. Hiçbir deste alamıyorum. Ama üzülmeyin. Gücümüzü gösterelim bu videoda. Zula yetkilileri belki <laughs> izliyordur. Belki buraya güzel bir şeyler gelir indirimli fiyatı 10 artı 10'lardan. Hayırlısı olsun diyelim. Her neyse. Şunları alayım ya ben bir. Abi çok garip ya. Bunlar daha da sistem var herhalde. Bu ne ya? 70.000 harcadım. Evet he, anladım. 59.000 harcadım, 70.000. Arkadaşlar yani toplamda 198.000 Zula altını harca diyor. Sana bedava şunun full artı fullünü vereyim yani Terminator. Şu an olayı daha net anladım. Mesela 90 günlük kasayı açalım. Bir şeye ihtiyacım yok ama bu hesapta Zula Tuber hesap olduğu için. Kelebek çıktı, güzel. Bu çok avantajlı. 70.000 Zula altını harcıyorsunuz. Bedava bunlar geliyor. 198.000'e full AK-47 Terminator geliyor. Bilginiz olsun. Böyle bir sistem yapmışlar. Yani güzel ama v1.25 güncellemesinde benim beğenmemiş olduğum iki özellik var. Ya da bir özellik diyeyim. Harca kazan sistemini çok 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 beğendim. Tebrik ederim Zula'yı. Çok güzel bir sistem. Bedavadan bize en azından bir şey veriyor. Ama burada şu V1.25'te zaten bunlar kaldırılıyordu ya. Keşke biraz daha böyle bir şey olsaydı. Hani bunlar hep kalsaydı dermişim ama 5 tane olsaydı abi 10 tane yerine. Hani onunla geçtim. O sistem üzdü. Bir de neon biraz sıkıntı. Çünkü Z bak şu desen yapmışlar. AWP nerede? Ben bir AWP bulayım arkadaşlar. AWP'mi bir bulayım. Nişancı yapalım. Evet. AWP'yi bulmaya çalışınca ben nişancı. Evet, AWP'yi buldum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Hani biliyorsunuz bir tane desen var. ZTK deseni var. Evet. Neon. Neon abi ya, bunu kaldır neon. Hatta bir test yapalım. ZTK. Şuradan desenlerden bir de neon'u alalım. Ya çıkmadı da bize. Tabi bu videoda çıkartmaya çalışacağız. Bu arada 550 bine de az kaldı. Şimdiden abone olup destek olan kardeşlerimden Allah razı olsun arkadaşlar. Çok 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 sağ olun. Çok teşekkürler hepinize. Evet, hop. Aynı desen, biraz stiller falan değişik. Bir de bunda böyle bir üçgenler var. De, simge yerine yani logo yerine şu var, ZTK yerine. Güzel. İdare eder yine en azından. Neyse. Dediğim gibi Harca kazan sistem bu şekildeydi. Battle Royale hakkındaki yorumlarınızı alayım. Ne zaman gelir diye bir fikrim yok ama sizce nasıl olmalı? Onu da yazarsanız mutlu olurum. Tek amacımız Kar 98'de bugün mekatronik desen çıkartmak arkadaşlar veya mekatronik bir üst eklenti çıkartmak. Cehennem güzel. Bir tane daha alalım çünkü bunlar baya bir avantaj, baya bir fayda. Vendetta be şükür. Güzel, yine idare eder. Buna tek bir kuantum çıkartamadım diye çok üzüldüm arkadaşlar. Yani iade etmişti biliyorsunuz Batuhan Kral Vezir videosunda. Ama bunlar karşılıklı böyle, o da iade eder. Ben de Kral Vezir sonuçta ama ben darılmadım. Ama kuantumum gitti. Viper susturucu abi bir mekatronik gelirsin ya. Çok zor çıkıyor ama. Raptor desen geldi. Biliyorsunuz kullanılmıyordu Raptor. Grafiti alev gizleyici geldi. Bunlar takılmıyordu. Değişik. Grafiti lazer gelmiş. Yani bir tane daha alınca herhalde kaç kalıyor? 58.000 zul altında harcamam lazım. Onun yerine şunu yapabiliriz mesela. Ben biliyorsunuz sniper'a 20. Biliyorsunuz sniper'a şey harcamışım. Dur bir dakika. Aykel 47 nerede şimdi burada? Hazırsanız bu videoda şu anda bütün v1.25 güncellemesini sizin için altınlarımı harcadım. Sadece göstermek için. Şurada daha detaylı görebilirsiniz. Nerede Aykel 47? Şöyle bir bulayım. Evet, keleş. Mesela bakalım bunda full terminator var mı? Tak bunu baba. Tak bunu. 6 tane var. Tak bunu. Bende var zaten. Okey, full terminator da şöyle yapalım. 6 tane desen var. 6 tane üst eklenti. Tamam, 6 desen 6 üst eklenti diye hesaplayalım. Bakalım 7 olacak mı yani? Kaç bu? 9 8 9 8 6 6. 9 8 6 6. Okey, şu an anladım. Harca kazana gel. 1250 harcamamız lazım. Abi bu troll mü ya gençler? Harbi diyorum, troll mü? Neyse, sıkıntı yok. Al bundan. Al bir tane. Okey. Merak ediyorum. Başarım tamamlandı. 6 6 9 8'de. Oo! Yeni sistem felaket abi, çok iyi, bedavadan gelmiş oldu. Neyse bunları da açayım. Bundan da tek istediğim bir destansı arkadaşlar. Sonuçta o destansılardan da kuantum çıkma şansı var Kar 98'e. Ama bana çıkmıyor. AP 3 tane açayım, sonra Kar 98 açayım. Belki içinden Mekatronik çıkabilir arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Deneyelim bir şansımızı. Bu arada videomuza şöyle bir düşünün. Bir rekor isteyelim. Hani bir 15.000 beğeni gelir mi arkadaşlar? Onu çok merak ediyorum. Şimdiden beğenirseniz çok mutlu oldum. Aç baba. Yanlış açtım ama olsun, destansı derken hadi AP'ye geldi be. Neyse Kar 98'e mekatronik üst eklenti ve mekatronik çıkartmaya çalışacağım. Zehir bu vardı zaten. Ay mekatronik üst eklenti istiyorum. İki efsane. Köpek balığı lazer güzel. Haydi gel bir mekatronik üst eklenti. Gel abi. Korsan dürbün zaten bu takılıyor muydu? Aynen diye biliyorum. Bilmiyorum yine de. Kabus mor lazer. Mekatronik dürbün istiyoruz ya. Speaks dürbün. Çok iyi. Kar 98'e mekatronik desen de gelse güzel olur. Bu arada size bir yorumlarda yorum ne ya, size bir soru yorumlarda belirtin. Arkadaşlar Kar 98'e şu ana kadar yakışan en iyi desen hangisi? Ben kendi tercihim mekatronik. Sizin hangisi yorumlara yazabilirsiniz. Cehennem dürbün geldi. Abi bir şey açıyoruz da bir şey çıkmıyor. Bu bir üzücü harbiden. Köpek balığı geldi. Ulan şunun yerine bir mekatronik gelsen, bir mekatronik üst eklenti gelsen ne olur yani. Yine çıkmadı. Şaka gibi. Sonuncuyu açtım arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Ve True Amor Lazer geldi. Olsun, sıkıntı yok abi. Şundan da biraz fişekleyelim. Bu arada arkadaşlar oyunda böyle bir indirim varken full Akel 47 alıyorsanız bedavadan altın özel teklif gelmiyor ama açıklamada vermiş olduğum Perdigital linki var. Benim linkimden altın alırsanız %5 bonus kazanırsınız. Bonuslarınızda da altın alabilirsiniz. Baya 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 bir indirimli ve avantajlı özel teklif gibi bir şey. Bilginiz olsun. Ve DSR'e DSR yani kötü ya. Abi tek istediğimiz kuantum. Alırsanız iyi olur sizin için. Çünkü sonuçta yani altın almış oluyorsunuz ve hem ucuz hem bonuslu bir şekilde hem de bedavadan oyunda böyle eklentiler, sistemler geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdiden alan herkese teşekkürler. Yani ucuz fiyata alın abi. Bana da teşekkür edersiniz. Yani ucuz fiyat çünkü özel teklif gelmiyor oyuna fark ettiyseniz. Her akşam da canlı yayınlarımız var. Hepinizi bekliyorum. Şöyle hafiften açalım abi 11 taneyi, sonra yavaştan bir sonlandırma alayım. Ben finish. Sizin de şöyle bir destek amaçlı beğenin. Ben de mutlu olurum yani. Siz beğenince ben bir motivasyon olmalı, bir enerji gelir bana. Bilginiz olsun. AP Kar 98'e, AP değil de Kar 98'e bir kuantum çıkmadı. Çünkü Abi. Bir şey söyleyeyim, ben her geçtiğimde video esniyorum. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Mesela uykumu aldım ben. Duş da aldım. Yemek dedim yani. Her bilgisayara geçtiğimde esniyorum. Nazar mı var üstümüzde, göz mü var, anlam veremiyorum ya, her neyse. Cehennemde sen 5 tane kaldı ya kardeşim, çıkacağım bir destansı. Alıyorum chat. Diyeceğim ama chat değil, hop. Abi bir şey söyleyeyim, korktum ya. Ulan bir kara gelsen ne olur yani derken. Aga be. Aga be, aga be, aga be. Harbiden aga be ya. Bu ne ya? Bir kar 98'e gelecektin kardeşim. Çıktı mı acaba? Aga bunlardan olacak iş değil ya. Çok sıkıntılı çıkması. Her neyse, harca kazan sistemde başka ne var? Başka bir şey yok herhalde, burası daha gelecek. Bütün ödülleri aldık, soyduk. Evet arkadaşlar, şu desteler kalktı ya. Vallahi cehennem. Aa, dur arttır diyeyim, ne diyor çok merak ettim. What? What? Aha da bug'ını bulduk. Bu ne lan? Bug'ını bulduk gençler. Şimdi oyunda biliyorsunuz o desteler yok. Anlıyor mu acaba? Aga adamlar uyanık. Normalde bu deste yok ama. 448. Herhalde alınıyordur. Bende bug'a girdi diyebilirim. Şu iki taneyi de açayım. Olsun. 60 günlük. Süper. Yine aynısına çıktı. Olsun. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkürler. Buradan bir beğeninizi alırım. Bir beğeni atarsanız v1.25 güncellemesi hakkında neler düşünüyorsunuz onu da yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Beni unutmayın. Her akşam canlı yayınımız var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdiden abone olup videoyu paylaşan herkese çok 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 da teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.